Giresun 2. Organize Sanayi Bölgesi'nde kurulan Giresun Teknopark, kısa sürede %80 doluluk oranına ulaşarak dikkat çekici bir büyüme gösterdi. Ağustos 2023'te firma kabulüne başlayan Teknopark'ta şu anda 25 firma faaliyet gösteriyor. Teknopark'ta ağırlıklı olarak yazılım geliştiren firmalar, sağlık uygulamaları, finansal çözümler ve savunma teknolojileri gibi alanlarda ürün geliştiriyor. Bu firmalar yaklaşık 1 milyon dolarlık ihracatla 35 farklı ülkeye ulaşmayı başardı.
Bugün geldiğimiz noktada yaklaşık bünyesinde 64 tane Ar-Ge personeli, nitelikli Ar-Ge personeli barındırmakta. Ve baktığımız zaman firmalarımızın dağılımlarına tüm dünyada olduğu gibi %70'e yakını yazılım tabanlı firmalar. Bu şekilde kısa bir süreç içerisinde inşallah dediğim gibi %100 doluluğa ulaşmış olacağız. Ve bu dolulukla beraber bölgemizde yeni girişimlerin, yeni Ar-Ge potansiyellerinin çıkmasına vesile olacağımızı düşünüyoruz inşallah.
Teknopark Genel Müdürü Muhammed Anıl Kaya, firmaların bilişim personeli ve yazılımdan kaynaklı KDV ile gelir vergisi muafiyetinden yararlandığını vurguladı. Bu desteklerin Ar-Ge odaklı projelerin gelişimini hızlandırdığı ifade edildi.